Herkese merhabalar. Arkadaşlar, kısa bir bilgi paylaşmak istiyorum. Bazı uygulamaları size hep söylüyorum ben. Güneş batarken, gökyüzünden güneş gittiği an yapman gerekiyor diyorum. Ve gördüğünüz gibi şu an güneş batıyor. Ve dikkatimi çekti güneş. İşte tam batmak üzere. O yüzden de sizinle bu bilgiyi paylaşmak istiyorum. Güneş batarken hangi uygulamaları yapabiliriz diye soranların dikkatine. Güneş batarken ayırma işlemler, ondan sonra dertten kurtulmak, hastalıklardan kurtulmak, negatiften arınmak, ondan sonra evinizdeki sıkıntılardan, kötü enerjilerden kurtulmak için işlemler yapabilirsiniz. Tam olarak mesela şu an işlem, uygulama, ritüel yapılacak zamanı. Çünkü yavaş yavaş güneş batmak üzere. Güneş batmak üzere dediğimiz zaman görüyorsunuz kıpkırmızı olmuş güneş ve yavaş yavaş gidiyor. Şimdi bu ne anlama geliyor? Gökyüzünde güneş yok olup gittiği gibi derdi belam yok olsun gitsin. Ya da gökyüzünde güneş yok olup gittiği gibi işte hayatımızdan zarar veren kişi çıksın gitsin. Amin dediğin zaman. Ya da gökyüzünden güneş yok olup gittiği gibi hayatımdaki uğursuzluklar yok olsun gitsin. Amin diyebilirsiniz. Ya da ne bileyim işte gökyüzünde güneş yok olup gittiği gibi evimdeki kötü enerjiler ya da kötü ruhlar, uğursuzluklar, ondan sonra yoksulluklar yok olsun gitsin diyebilirsiniz. Güneş kendine has olarak ayrıyetten bir enerjisi olan, ondan sonra etkisi çok güçlü, etkisi çok güçlü ve mesela sabah güneş saatlerinde de bazı uygulamalar yapılıyor. Onu da size göstereceğim. Ama akşam güneş batarken hangi dertten ya da kimden kurtulmak istiyorsanız işte güneşin tam batmak üzere. Rana Hanım nasıl oluyor güneş battığı zaman deyip çok soruyorsunuz. İşte tam bu şekil oluyor güneş battığı zaman. Ya da güneşin battığı an bu şekil oluyor. O yüzden de tüm derdi belalarınız, tüm sıkıntılarınız, uğursuzluklar, hastalıklar, yoksulluklar, ne bileyim işte üst üste senelerdir çektiğim eziyet yetmemiş gibi üstesine rahatsızlıklarım ya da hastalığım var diyenler de çok oluyor.
Hepinizin derdi belanızı işte gökyüzünde güneş yok olup gittiği gibi derdi belanız yok olsun gitsin. Bu da mesela çok ufacık, mesela kısa ritüel ama etkisi çok güçlü olan ritüellerden biri sayılır. Doğaüstü güçler ya da evren dediğimiz zaman ya da elementlerle işlemler yaptığımız zaman bu su, ateş, hava, mesela duman, tütsü yakıyorsun, güneş, ay, gökyüzü, yeryüzü dedik gibi elementlerle işlemler yapılıyor. O yüzden de hepinize geçmiş olsun. Bu uygulamayı da kendiniz için uygulayabilirsiniz ya da not defterinize akşam güneş batarken işte bu uygulamaları yapabilirim diye not alabilirsiniz. Geçmiş olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hep beraber bu şekil kısa videolarla ya da uzun uzun videolarla devam edeceğiz. Görüşmek üzere.